Biz Akyazı'ya gidiyoruz arkadaşlar Efe'ye. Ne alacaktık sana ya? Bot muydu?
Bot.
Yani kışlık bir ayakkabı alacağız. Minibüsün de gelmesini beklerken dedik biraz yürüyelim. Cesur'u da çek.
Oh, kar yağıyor.
Cesur'u da çek. Ay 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 Allah. Patileriyle üstümüzü mahvediyor.
Evet.
Böyle dedik minibüs gelene kadar biraz yürüyelim.
Ya ben gel.
Buralara da böyle karlar yağdı.
Oh, ikinciye kar yağıyor resmen ya.
Evet, ikinciye mi üçüncüye mi? İkinci değil mi?
Hiç durmadı ki.
İkinci.
Hayır. Ya bu sene.
İkinci ay.
Ha evet, ikinciye.
Sen şeyini aşağı indir.
Ama başka yağmaz diye düşünüyorum ben.
Artık şimdiden sonra. Bak kazları çek.
Aa, maşallah.
Kazlara bak. Şimdiden sonra Mart geliyor. Yağmaz herhalde. Mart'ta da yağabilir, hiç belli olmaz.
Kar yağıyor ama kameradan görünmüyor.
Evet.
Zonguldak'a da yağmış.
Evet.
Dün akşamdı galiba. Evet, dün akşam Hakan'ı izlemiştik ya, Hakan Çelebi'yi.
Evet. Evet.
Orada da Zonguldak'ta da bayağı yağmış.
Çok güzeldi.
Bugün de kabaklı börek yaptılar. Onu izledim ama yorum yapmaya vaktim olmadı. Eve dönünce yorumumu yaparım. Ya da yapmışımdır, onu da <laughs> hatırlamıyorum. Yapmış da olabilirim.
Ya ben araba sandım ha.
Cesur.
Evden çıkmadan izledim ama yapmış olabilirim yorum, hatırlamıyorum ama. Belki de yaptım. İzledim, like'ımı attım ama yorum da yaptım zannedersem ya. Hadi gel oğlum. Şöyle köyü çekelim.
Bu tarafları çekmedik.
Ha?
Bu tarafları hiç çekmedik.
Hı hı.
Evet. Bir köyü gezelim. Bakalım araba gelene kadar nereye kadar gideceğiz?
Eskiden şey yapardık arkadaşlar. Ahır saatini ayarlayıp öğlen ahırını tekrar akşam ahırına koştur koştur bir yerlere giderken. Şimdi öyle bir sorunumuz yok. Öğlen ahırı sorunu yok. Böyle rahat çıkıyoruz. İstediğimiz saatte dönebiliriz. Hani bir yerde kafa rahat oluyor ama insan da yine de üzülüyorsun. Kafan rahat oluyor. Hani hayvanlara bağlı olmuyorsun. Keyfine göre ayarlıyorsun saatini. Ama bir de üzüntüyü atlatabilirsem ki yavaş yavaş başladım atlatmaya. İnşallah böyle güzel oluyor. İstediğin saatte kalkıyorsun, istediğin saatte yatıyorsun. İstediğin saatte istediğin yere gidebiliyorsun. Mesela babaannemlere Kurban Bayramı'nda gitmiştim en son. Mesela bu aralar havalar biraz daha ısınınca gidebilirim yatmaya. Öyle yani. Elif kenara gel. Rahat oluyor ya.
Şurada şeyler oluyor bak, kanallar. Görünmüyor. Köy aralarında, yani köyün bu kısımlarında kanal oluyor.
Kanal.
Kanallar dolmuş suyla.
Bu ıslak kar şimdi.
Herhalde yağmur çok yağdığı zaman evleri su basmasın diye. Elif yapma annem ya. Evleri su basmasın diye kanal yapılmış. Kanallar su dolmuş. Eskiden bizim orman tarafında ormanın kenarında tarlalar var. Orman tarlalarının kenarında büyük dere var.
Yok.
Sen sürekli neden çekiyorsun Elif? Bak olmuyor ama bak montunun arkasını mahvettin. Güzel düzle, düz yap. Çek aşağıya. O zamanlar yani yıllar önce kayınpederim anlatmıştı. Belki eşim bile hatırlamıyordur. O zamanlar dere taşmış. Dere taşmış, evlere kadar gelmiş. Bu aralar da ha bakın şu karşıya. 2 sene önce ya da 3 sene önce de yine dere taşmıştı. Şuradaki şu evleri bakın. Şu evlerin arkasına kadar gelmiş dere taşmış. Nereye? Isınırsın şimdi, ısınırsın. Benim küçüğüm. Efe buradan aldık bak. Nazar kuyumcudan.
Buradan mı alacağız?
Efe.
Aha.
Buradan mı alacağız küpemi?
Evet.
Nazar kuyumcusu.
Annem yürü. Şu ağaçların ismini bilmiyorum ya. Çok güzel değil mi? Yaz kış yeşil. Bu ağaçların ismi ne acaba?
Aa anne var.
Aha.
Kocaman almış.
Evet.
Vay. Bu ne?
Yukarıdan tut anneciğim, yukarıdan. Düz. Ay Elif gel, ayağın kayar. Elif. Ayağın kayar. Yavaş yavaş anneciğim. Yavaş. Akyazı da böyle karlar altında. Çok güzel. Elif koşma.
Instagram'a yollamak için bir video çekiyorum. Bir çıkıyor.
Ne çekiyor?
Yok kapıdan.
Evet, kar olmayan yerlerden
Anne burası.
Oldu. Isındıkça ısındıkça kesti havalar. Lodos havaları hiç ısıtmadı. Bu soğukta gene başladı ufak ufak damlatma. Demek ki hortumlardan birisi kemikleşti adam akıllı. Özelliğini kaybetti. Soğudu mu soğuk havada oradan bir yerden kaçırıyor. Bereket fazla kaçırmıyor şimdi. Damlar damlar ama arada bir seyrek damlar. Gerçi yağmur da altta suyla beraber ne kadar kaçırdığı da belli olmuyor.
Akyazı'dan geldik arkadaşlar. Kargosu geldi çocuklarımın.
Tablet.
Biz tablet geleceğini bilmiyorduk. Eşim aradı işte, dedi bize bir kargo gelmiş dedi benim adıma, onu dedi alabilir misin dedi. Neyse biz aldık ama ne olduğunu bilmiyoruz. Biz bir merakla açtık tabii, hemen açtık. Böyle eşimin patronu çocuklarıma tablet hediye yollamış. Şu şekilde. Yani gördüğümüzde çok sevindik. Çocuklar derslerini daha rahat, daha iyi, yani ödevlerini kaçırmadan yapsınlar diye çocuklarıma hediye yollamışlar. Bir tane tablet vardı. İki çocuk hep canlı ders yaptıkları için bazen dersleri birinden biri kaçırıyordu. Böyle iyi oldu. Şöyle biz hemen tableti aldık, açtık. Çok güzel. Allah razı olsun. Öyle yani. Çocuklar artık derslerini daha rahat kaçırmadan yapacaklar. İşte Efe'ye bot aldık. Geldik. Kar hala çok güzel arkadaşlar.
Evet,
Her yer pamuk şeker gibi oldu. Çok güzel.
evet.
Kar yağmaya devam ediyor.
İnanılmaz.
Tabii biz de çok sevindik. Çok güzel. Böyle soba da yanıyor.
Şu elma ağacı çok güzel görünüyor.
Şey camı aç, elma ağacını da çek.
Evet. Ben de bak. Aa, her şey pamuk şeker ağacı.
<coughs> Elif su getir bana annem. Hemen toz giriyor boğazıma, başlıyorum öksürmeye. Gıcık, benim çok fazla gıcık tutuyor. Yani hemen başlıyorum öksürmeye. Çok az getir annem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. Çok yani bir daha ne zaman görürüz? Seneye belki yağar, belki yağmaz. Böyle perdeyi açtık. Sobamızı da yaktık. Böyle güzel güzel kar manzarası. Çok güzel. Dediğim gibi tabletimizi aldık. Efe'nin botlarını aldık.
Kar eşliğinde Akyazı'da dolaştık. Akyazı'da pek çekim yapmadık. Çay bardağıyla mı getirdim? <laughs> Buz gibi. Bu arada <clears throat> bizim köyün suları çok güzel diye biliyorduk biz. Sonra arıtma taktırdık. Meğer bizim köyün suları hiç güzel değilmiş. <laughs> Arıtmayı taktıktan sonra anladık değil mi Efe?
Hı hı.
Evet.
Böyle kuyu suyu gibiymiş.
Hı hı.
Biz hep zannediyorduk hani dağlardan geliyor, bizim suyumuz temiz.
Evet.
Arıtmayı taktıktan sonra anladık yani bizim suyun güzel olmadığını.
Eskiden
Yani hiç lezzetli değilmiş, kuyu suyu gibi. Şimdi arıtma taktırdık. Suyumuz gayet güzel oldu şimdi. Daha sağlıklı su içiyoruz. Ya hiç kapatasım gelmiyor ya. Şu güzel manzarayı böyle yani bilmiyorum hani. Ya muhakkak sizin oralarda da yağıyordur ama bizim buradaki daha güzel yağıyor değil mi Efe? <laughs> Bizim karımız daha güzel yağıyor arkadaşlar.
evet.
Şuna bak. Ah, çok güzel. Öyle. Bizden bugünlük bu kadar. Tabletimizi aldık. Çok sevindik. Efe botunu aldı. İhtiyacını gördük. Haliyle kar manzarası. Güzel günler geçiriyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.